Evet arkadaşlar, şimdi bu çocukların oynadığı bir e, topun bir parçası, stres topu gibi bir şey parçalanmış. E, ben şimdi bunu şuralarından kesip kancaya takacağım. Silikonuna baktım. Gayet güzel, esnek. Dedim iş yapabilir belki. Şimdi deneyeceğim. Bir dere kenarındayım. Daha önceki videomda e, Mebaru'yla, Tanta'yla, Fujin e, Yumi ile güzel avlar yapmıştım. Şimdi yine o silikonlarla balıklar tuttum. Ve aynı merada, aynı balıklara şimdi bunu uygulayacağım. Şöyle dibinden keselim. on iki numara kanca. Bakalım kancaya geçecek mi? Biraz zor geçiyor ama. Öyle çabuk kopacak bir şeye de benzemiyor arkadaşlar. Şöyle biraz sıyırayım. Evet, şöyle bir uygulama oldu. Balıklar küçük diye buradan çıkardım. Şu an ucu çok böyle oynamayacak ama duruma göre biraz daha şu ortadan çıkartırım. Burası biraz böyle oynar. Şimdi bir deneyeceğim bakalım. Aha. Aldım.
Evet arkadaşlar, plastik top parçasının silikonuyla bile balık aldım. Bakın. İşte bu. Balık avının en çok sevdiğim yönlerinden biri de bu. Deneme yanılma arkadaşlar. Zaten aklınız böyle çalışıyor. Algıda seçicilik. Ben bunu gördüm. Çocuklar patlatmışlar. Oyun parkının yanında bankın üstünde duruyordu bu. Aa dedim, bunun bu püskülleri dedim e, silikon kurta benziyor. Bunu bir deneyeyim. İşte denedim ve sonuç burada. Evet. İkinci balık. İşte bu. Ve bu püsküllerinden o kadar çok ki. Belki elli yüz tane var yani.
Ha. Vuruş geliyor da. Ah. Ucunu biraz uzun bıraktığım için sanırım ağzına alamıyor balıklar. Evet.